Değerli veliler, sevgili öğrenciler, L G S sınavı yaklaşıyor. Bu sınav sonuçlarına göre çeşitli liselere tercihte bulunacaksınız. Akyaka Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak sınav sonuçlarınıza göre bu liseleri niçin tercih etmelisiniz? Bununla ilgili sizi bilgilendirmek isterim. Neden meslek lisesi? Sonuçta bu çocuklar L G S puanından sonra Fen Lisesi, Anadolu Lisesi gibi birçok liseleri tercih edecekler. Peki meslek lisesini niye çocuğumuz tercih etsin? Düşünsenize, dijital çağın bu kadar geniş olduğu bir dönemde ve dijital bağımlılığın evimizin içine kadar girmiş olduğu bir dönemde cep telefonu, bilgisayarla bu kadar fazla zaman geçiren çocuklarımızın dışarıda gürül gürül akan bir dünyadan habersiz yetişmeleri sizce ne kadar iyi? Burada aslında meslek liseleri devreye girer. Çünkü kendine ait bir meslek edinebilmenin ne demek olduğunu burada öğreniyor çocuklar. Tabii ki isteriz, her anne babanın gönlünde şu vardı, işte çok iyi bir lise. Ama meslek lisesi iyi bir lise zaten. Bunu doksanlardan kalma bu alışkanlıklar aslında yok edilmeli. Çocuklar ya üniversiteye gidecek, şunu bitirecek. Üniversiteyi bitirmek artık çok büyük bir lüks değil. Bir gereklilik artık üniversiteyi bitirmek. Fakat burada şu devreye giriyor. Hangi bölümü bitirdiniz ve hangi mesleği edindiniz sorusu önemli bu çocuklarda. Özel Akyaka Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin farkı nedir peki? Şimdi Mesleki Teknik Anadolu Liseleri Anadolu Lisesi ile Meslek Lisesi'nin birleşiminden oluşur. Ve bu liselere bir öğrenci kayıt olduğu zaman dört yıl boyunca devlet tarafından e, maddi olarak desteklenmekle beraber mezun olduğunda üniversite sınavına girdiği zaman yaklaşık en yüksek otuz puan, en düşük yirmi puan olmak üzere bir üniversitede ek puanla desteklenmekte. Ayrıca bu çocuklar on birinci sınıfa geldikten sonra staj alanlarına geçiyor ve bu staj alanlarında da yine devlet tarafından desteklenerek kendi paralarını kazanmaya başlıyorlar aslında. Bir nevi bu çocuklar kendi ayakları üzerinde durmayı öğreniyorlar. Ayrıca son sınıfa geldikleri zaman üniversite hazırlık için devlet yine bir alternatif sunuyor. Herhangi bir dışarıdan bir kurs veya herhangi bir şey almadan kendi okulumuz bünyesinde ücretsiz bir kursla istediği üniversiteyi tercih edebiliyor. Yani örnek veriyorum, e, endüstriyel otomasyon bölümündedir. Ben hukuk okuyacağım der. Okuyabilir. Bunun önünde hiçbir engel yok. Veya kendi alanında zaten tercih ettiğinde devlet tarafından ekstradan bir e, ek puan katkısı var. Tabii bu öğrencilerin mesleki anlamda kendi becerilerini kazandığı staj alanları çok önemli. Ve bu çocuklar burada mesleğin ne demek olduğunu ve meslek lisesinde okumanın ayrıcalıklarını, bir de işin maddi boyutu da var. Şimdi bazen öğrencilerle ilgili şöyle bir ön yargı var. Acaba işte L G S sınavından yüksek alamadı, işte matematik iyi değil veya kimya iyi değil diye bir öğrenci kötüdür diyemezsiniz.
Nihayetinde bu çocuklar kendi mesleki alanlarındaki yeteneklerine göre değerlendirmelidir. Yani zeka ölçütü bir ders veya herhangi bir branş değildir. Zeka insanın çevreye uyum sürecidir. Ve bir çocuk bulunduğu ortama ne kadar iyi ayak uydurabiliyorsa, kendi mesleğini ne kadar iyi yapabiliyorsa o oranda zekidir derim ben. Özel Akyaka Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde hangi bölümler var? Şimdi birinci bölümümüz endüstriyel otomasyon, diğer ismi de mekatronik bölümü. Peki bu bölüm nedir? Basitçe anlatacak olursak, şimdi bir cep telefonu üretmek isteyen bir firma bunun kalıbını yapmak için bir makine mühendisine ihtiyacı vardı. İçerisindeki batarya ve şarjı ile ilgili bir elektrik mühendisi ve bunun hangi işletim sistemine sahip olacağı ile ilgili ise bir bilişim mühendisi çalıştırmak zorundaydı. Daha sonrasında ülkeler ve firmalar bu üçünün birleştiği bir mühendislik, yani mekatronik mühendisliği oluşturdular. Ve artık çağımız yapay zeka ile beraber çok değişti. Evlerimizde her tarafta robotlar, çeşitli otonom sistemli araçlar var. Ve gelecek mekatronik mühendislerin elinde şekillenecektir. İkincisi kimya bölümü. <laughs> Hayatımız kimya. Düşünsenize evimizde kullandığımız sabundan, sabahleyin böyle güzel kokular olarak sıktığımız parfümlerden veya plastiklerden, elbiselerden her şeyimiz artık kimya. Ve bugün kimya özellikle pozitif bilimin en önemli mihenk taşı. Ve firmalara gittiğinizde kimya mühendisi, kimya teknikeri, eczacılar. Şimdi bu anlamda inanılmaz geniş bir e, perspektifli olan bir meslek. Yine ikinci bölümümüz olan bu bölüm var. Bu arada okul olarak bu bölümü destekleyici olarak biz de kolonya, parfüm, deodorant, oda kokusu gibi ürünler de üretiyoruz. Tabii bu üretimlerden çocuklar da faydalanıyor. Ya düşünsenize, bir okul düşünün. Hem üretim yapılıyor, hem çocuklar kendi ayağı üzerinde duruyor. Hem üniversite sınavına girdikleri zaman ekstradan devlet tarafından teşvikleniyor. Ve gerçekten maddi olarak da çok yüksek ücretlerin olmadığı bir okul. Yani tercih etmemek için bir sebep yok diye düşünüyorum. Büyükçekmece Akyaka Mesleki Teknik Anadolu Lisesi yerleşkemiz Güzelce yolu üzerinde, E beşin kenarında. Yaklaşık dört bin beş yüz metrekarelik bir alana sahip kampüs şeklinde bir okulumuz var. Şimdi e, mekatronik yani endüstriyel otomasyon bölümümüze ait atölyeler farklı, kimya atölyeleri farklı, laboratuvarlar farklı, yemekhaneler farklı alanlarda. Aslında bir üniversite görünümünde ve çok büyük geniş bir yerleşkeye sahip bir okulumuz var. Tabii biraz işin eğitim kısmında da Hani birçok okul şunu der, biz çok iyi okuluz vesaire falan diye. Ben bunu söylemek istemiyorum. Bunu en iyi öğrencilerimiz anlatırlar. Çünkü onlar bu işin içerisinde. Bu çocuklar en büyük reklam onlar olurlar. Onlar bizi biraz daha iyi anlatacaklardır diye düşünüyorum. Fakat yerleşke açısından çok güzel bir jeopolitik olarak iyi bir yerdeyiz. Bunun haricinde tabii öğretmen kadrosu, atölyelerin kullanımı, çeşitli faaliyetler bu konularda ve disiplin konusu özellikle. Biraz bu konuda eski eğitim tarzını biraz daha ben seviyorum açıkçası. Disiplin olmadığı hiçbir şey olmuyor. Yani bugün bir insan zayıflamak bile istese disiplin olmadığı zaman zayıflayamaz. Ve disiplin bir insanda neyi oluşturur? Bir kere öz disiplin dediğimiz iş yapabilmeyi oluşturur. Veliler için de ben hep söylüyorum, diyorum ki yani bizim problemimiz aslında çocuklarımıza disiplini öğretememekte. Disiplin anlamında ben biraz eski düşünüyorum açıkçası. Disiplinli bir okul. Gerek öğretmen kadrosuyla gerek eğitim materyalleriyle elimizden gelen ne varsa bu konuda daha fazlasıyla destekliyoruz. Ben aslında son olarak şunu söylemek isterim. Değerli veliler, çocuklarınıza miras bırakmayın. Meslek bırakın. Sevgili gençler, herhangi bir derste başarısız olduğunuzda sakın kendinizi kötü hissetmeyin. Bazen ebeveynler olarak veya öğretmenler olarak kaplumbağayı ağaca tırmandırmaya çalışabiliyoruz. Fakat burada asıl olan şudur: ben neyi yapabilirim? Yani bir üniversite sınavınıza girdiğinizde bu sınav sonucuna göre meslek tercih etmeyin. Ben neyi yapabilirim diye tercih edin. Ve üniversiteye gittim gitmedim bununla ilgili değil. En çok da ya ben kendi kişisel gelişimime ne katkıda bulundum? Ben nereye gidersem başarılı olurum. Bunu düşünün. Ve liselerle ilgili bu ayrımlara falan da girmeyin. Fen Lisesi, Anadolu Lisesi değil, birey bireydir. Asıl olan kişinin vatanına, milletine, ailesine, çevresine faydasıdır. O yüzden korkmayın. Hangi mesleği istiyorsanız ona yönelin. Suzanna Tomarov'un dediği gibi yüreğinizin götürdüğü yere gidin. Biz ebeveynler olarak bazen kaplumbağayı ağaca tırmandırmaya çalışabiliyoruz. Ve birkaç dersiniz zayıf diye sizi farklı yargılayabiliyoruz. Önemli olan burada sizin hangi mesleği seçeceğiniz ve hangi mesleği seveceğinizdir. Lütfen benim puanım bu, bu mesleğe gideceğim diye düşünmeyin. Ben hangi mesleği istiyorum ve ben kimim, potansiyelim nedir? Bunu ilk önce bilin. Bundan sonraki süreç içerisinde zaten kendisi kervan yolda dizilir derler ya. Zaten sizin hayatınız sizi bir yere getirecektir. Hepinize başarılı bir ömür diliyorum. Sevgiyle, esenlikle kalın.